Bekle, bekle, bekle abi, bir dakika. Maşallah, maşallah. Abi hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Kazım abi hoş geldin.
Yaşamış olduk, geride bırakmış olduk. Bir hukuksuzluk süreciydi ve bizim alınmamızla beraber ciddi bir tırmanış oldu peşinden. Başka bir takım hukuksuzluklara da imza atıldı. Tabii bu tek adam rejiminin ortaya çıkardığı hukuksuzluklardan son örnekler ve demokrasi hukuk mücadelesinin kesintisiz bir şekilde devam etmesi gerektiğini bir kez daha bize hatırlatan tecrübeler oldu. Ve burada benim şahsen kazanımlarım da oldu aslında. Manevi anlamda kazanımlarım da oldu. Yani Medrese-i Yusufiye tecrübesini yaşamak çok farklı bir şey. İşte Sabahattin abi burada. İçimizde belki başkaları da var. Bu devir kapandı diye düşünüyorduk ama kapanmamış demek ki. Ve bu mücadele devam edecek, öyle görünüyor. Ama hak, adalet, hukuk kazanacak, illaki kazanacak.
İnşallah.
Ve bugün aldığımız tahliye kararı da inşallah bunun yeni bir şeyi olacak.
İnşallah. İnşallah. Süreci.
Yani başlangıcı olacak, yeni bir örneği olacak.
İnşallah. İnşallah.
Zulüm devam etmez ama adalet mutlaka yerini bulur, hak yerini bulur.
İnşallah.
O inançta hiç herhangi bir şekilde yılgınlığa düşmeden hukuk ve adalet mücadelemize inşallah hep beraber devam edeceğiz. Bu sürecin başından beri dualarıyla, destekleriyle bize güç veren bütün okuyucularımıza, bütün dostlarımıza, mesajlarıyla, ziyaretleriyle, dualarıyla bize moral veren, bize manevi destek veren herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah bu mücadeleyi hep birlikte daha da artan bir kararlılıkla hep beraber sürdüreceğiz.
İnşallah. İnşallah.